Nuh Çimento. Demir çelik, çimento, taş toprak bugün ağırlıklı onlardan gidiyoruz herhalde.
Şimdi
İstersen şöyle yapalım çünkü Çimsa var, sorulmuş. Nuh Çimento var, Oyak var, şöyle bir Ereğli var. Genel itibariyle o alanı bir tanımla istersen.
taş toprağı bir konuşalım. Şimdi Nuh şahsına münhasır bir hareket yaptı. Onu hızlıca geçeyim. 400'lere doğru geldi. Kar satışını yiyor. Buranın tekrar 450'ye doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü Nuh pahalıydı aslında bir miktar. Hikayesi bitmişti. Çimento'nun genel özelliği şu. İçerisindeki bazı kağıtlar çok sert hareket yapıyor. Beton ve çimento tarafında. Sonra kar satışları geliyor. O arada diğer çimento kağıtları gidiyor. Yani sektör aslında aynı anda hareket etmiyor. Sırayla hareket ediyorlar. Nuh düzeltmesini yaptı. Tekrar yukarı potansiyel taşıyor şu an. Elinizde varsa zaten taşımaya devam edin. Artık verilecek seviyeler değil. Özellikle dışarı kalemine devam edebilir. Çimsa bölündü, hikayesi bitti. Bir miktar bunun oyalanmasını yapıyor. Orada da çok ciddi bir fiyatlanma vardı. Bu devam edecektir. Fakat biraz oyalanması gayet normal. Bunların içerisinde bence gereksiz çok sert düşen Oyak oldu. Oyak da yukarı yönlü hareketini yapmıştı. Ama Oyak tarafında da 67 dip gibi gözüküyor. Buralara doğru yakınsacıkta tekrar reaksiyon alacaktır. Ben çimento tarafındaki kağıtlarda biraz daha mutlaka Nuh ya da Bobet'ten bir tanesi çarpan yaratsın. Yanına daha büyük bir firma. İşte Oyak ekleyebilirsiniz. İşte Çimsa ekleyebilirsiniz. Bu tarz bir hareketlenme beklenebilir ama düzeltme payları çok yüksek. Bir de çimento tarafındaki karlılık taraflarının, yani daha doğrusu primlenme durumu artık sona gelmişti. %20, %30 potansiyelleri kalmıştı. O bir miktar nefes aldı. Yoksa elinizde çimento toplama zamanı zaten. Özellikle Bobet'teki bu boşluk, Nuh'taki bu düzeltme, işte Oyak'taki bu düzeltme alım fırsatı yaratıyor. Ereğli'ye bakarsak da Ereğli üzerinde zaten ciddi bir baskı taşıyor. 48'lerden beri aşağıya doğru gelerek ama bence alım fırsatı orta uzun vade 70 lira hedefiyle Ereğli toplanabilir diye düşünüyorum.